Ajanda Haber programı başlıyor değerli izleyenler. 19 Ekim tarihini gösteriyor takvim yaprakları. Türkiye ve dünya gündeminde neler yaşandı, neler yaşanıyor onlara bakacağız hep birlikte. Ve Türkiye ile başlayalım. Türkiye daha önce görmediği olaylarla sarsıldı. Gündeme bomba gibi düşen yeni doğan bebek çetesi 112 acil servis ile ortak hareket ederek birçok bebeğin ölümüne neden oldu. Söz konusu olay sonrası aralarında hastane sahibi, başhekim, doktor ve hemşirenin de bulunduğu birçok kişi tutuklandı. Edinilen bilgilere göre İstanbul'da bebek acil hastalarını önceden anlaştıkları özel hastanelerin yeni doğan ünitelerine sevk edip ölümlerine neden oldukları ve haksız kazanç elde ettikleri belirlenen suç örgütüne ilişkin süreç CİMER'e ulaşan ihbarın Mayıs 2023'te İstanbul İl Sağlığı Müdürlüğü'ne bildirilmesiyle başladı. 10 bebeğin ölümüne neden olan yeni doğan çetesine ilişkin iddianamede 47 kişi şüpheli olarak yer aldı ve 22 kişi tutuklandı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı paylaşımda kamuoyunda yeni doğan bebek çetesi olarak adlandırılan suç örgütü üyelerinin gereken cezayı alması için konunun takipçisi olacaklarını söyledi.
Kamuoyunda yeni doğan bebek çetesi olarak adlandırılan konuya ilişkin sizleri kısaca bilgilendirmek istiyorum. CİMER'e yapılan başvuru ve İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü'nün ihbarı üzerine Büyükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığımız koordinasyonunda 21 Mayıs 2023, tekrar ediyorum, 21 Mayıs 2023 tarihinde soruşturma başlatılmış. İstanbul Emniyet Müdürlüğü Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğümüz 20 Haziran 2023 tarihinden itibaren kapsamlı proje çalışmalarını yürütmüş, tamamlamıştır. Sağlık Bakanlığımız ki bugün açıklama yaptı. Adalet Bakanlığımız bugün X'te açıklama yaptı ve İçişleri Bakanlığımız. Bakın 3 bakanlığın ortak çalışmasıyla haksız kazanç elde etmek için cennet kokulu bebeklerimizin hayatını hiçe sayan bu vicdansızlardan 47 şüpheli hakkında 16.10.2024 tarihinde iddianame hazırlanmış ve 22'si tutuklu bulunan bu şüphelilerle ilgili yargılama süreci başlamış ve devam etmektedir.
Diliyoruz ki bir an önce tutuklanır hepsi, ortaya çıkar bu olay. Ve devam ediyoruz. Dünya gündemine bakıyoruz. Dünya gündeminde İsrail var. İsrail Lübnan'a saldırılarını devam ettiriyor. Lübnan Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada İsrail güçlerinin başkent Beyrut'un kuzeyinde yer alan ve Hristiyanların çoğunlukta olduğu bir şehirde bir araca saldırı gerçekleştirdiği bildirildi. Saldırıda en az 2 kişinin hayatını kaybettiği de aktarıldı. Saldırının başkenti ülkenin kuzeyine bağlayan bir otoyolda gerçekleştiği de öğrenildi. Bu İsrail güçlerinin söz konusu bölgeye gerçekleştirdiği ilk saldırı oldu. Ve devam ediyoruz. İsrail Dışişleri Bakanlığı Hamas lideri Yahya Sinvar'ın Gazze'de öldürüldüğünü iddia ederken İFD yaptığı açıklamada Sinvar'ın ölüp ölmediğinin kontrol edildiğini duyurdu. Hamas ise yaptığı son dakika açıklamasıyla İsrail'in algı operasyonu yaptığını ancak Sinvar'ın ölümüne dair sinyaller olduğunu vurguladı. Sinvar'ın öldüğü iddialarının ardından bir açıklamada Netanyahu'dan geldi. Netanyahu Sinvar öldü dedi. Savaş henüz bitmedi. Hamas Gazze'yi yönetemeyecek ifadelerini kullandı. Son zamanlarda salgın hastalıklarda artışlar yaşanıyor değerli izleyiciler. Solunum yolu enfeksiyonları başta olmak üzere, başta çocuklar olmak üzere herkeste etkili olabiliyor. Özellikle de bağışıklık sistemi zayıf olan kişilerin yakalandığı ve ağır geçirdiği hastalıklar hastanelerde de zaman zaman yoğunluğa neden olabiliyor. Bağışıklığını güçlendirmek isteyen kimi vatandaşlar ise Türk sofraların vazgeçilmez lezzetlerinden doğal turşuya yöneliyor.
Mevsim geçişlerinden dolayı, havaların soğumasından dolayı ister istemez bir salgınlar oluşmaya başladı yani insanlarda. Hemen hastanelere bakıyoruz zaten, acilleri tıklım tıklım dolu yani. Özellikle çocuklarda, gelişme çağındaki çocuklarda aşırı derecede bir salgın var. Okullarda açıldıktan sonra bu iyice artmaya başladı. Biz bunun yanında her zaman söylüyoruz zaten yani turşu, probiyotik, doğal. Turşu suyu, turşular özellikle yani tüketilmesi gereken ürünler. Bağışıklığı güçlendirir sağlık açısından özellikle. Soğuk, gribal enfeksiyonlarda boğaz ağrılarına, ağız yaralarına, öksürüğe çok çok iyi gelir turşu, turşu suyu. Bunun yanında kas kramplarına, Tabii diyabetik hastalara özellikle, tabii biz bunu şöyle söylerken özellikle bu diyabetik hastalarda diyetisyen kontrolünde tüketilmesini tavsiye ediyoruz yani. Turşuların birçok faydası vardır. İnsan bakış açısından yani, özellikle tüketilmesi açısından yani. Turşu özellikle unutulmaya yüz tutmuş kültürlerden bir tanesi şu an yani. Biz bunu Konya'da, özellikle Konya'da yani biz bunu canlandırmaya çalışıyoruz. Klasik herkes kendi evinde kuruyor zaten turşusunu. Farklı turşulara yönlendirmeye çalışıyoruz. Öyle olduğu için gelen herkes ya abi öksürüyorum, boğazım ağrıyor, ne yapmamız lazım? Turşu tüketin diyoruz. Doğal turşu, probiyotik turşu. Turşu suyu özellikle yani. Klasik turşular vardır zaten. Biber, salatalık, karışık, biberlerin çeşitleri, salatalığın çeşitleri. Bunlar en çok tüketilen ürün turşularımız zaten. Bunun yanında dedim ya Konya'da bir farklı turşulara yönlendirmek için bamya turşusu olsun, acur turşusu olsun, kapari turşusu. Kapari turşusu mesela çok faydalıdır. Şeker hastalığına, MS hastalığına, safra kesesindeki taşa çok çok faydaları var kapari turşusunun. Biz bunu bizzat müşterilerimize yaşadığımız için söylüyorum yani. Çok müşterimiz var o konuda ya zaten. En çok sattığımız ürünler de şu an farklı ürünlerden özellikle erik, çağla, badem. Bunları çok satıyoruz mesela. Sarımsak turşusu doğal antibiyotik diyoruz biz zaten ona yani. Şimdi çiğini yediğimiz zaman aşırı derecede bir kokusu oluyor. Ama biz bunu fermentasyona soktuğumuz zaman 2-3 defa suyunu değiştiriyoruz sarımsağın. Ve her sarımsağı kullanmıyoruz böyle. Doğal sarımsak böyle dışarıdan gelen veyahut da şey olan değil. Yani yerli sarımsak kullandığımız için yani kokusunu da biz bunu düşürüyoruz. İstediğiniz kadar yiyebilirsiniz. Kesinlikle kokusunu da yapmaz yani ağzınızda. Turşularımız %100 doğaldır. İçerisinde katkı maddesi koruyucu atmıyoruz biz. Bizim turşularımız eski anam babam usul üstü beyazlar, perlenir. Yani beyazlama dediğimiz bir perdir zaten. O perlenir yani. O da katkı maddesi koruyucu olmadığı için. Biz bunları turşularımızı sezonunda işte şu geçtiğimiz aylarda bizim artık turşu kurumu sezonu 2-3 ay boyunca ürünler çıktıkça, hasadı yapıldıkça biz 2-3 ay içerisinde çıkan ürünleri kurmaya başlarız. Fabrikasyon değildir bizim ürünlerimiz. Katkı maddesi koruyucu yoktur. 220 litrelik fıçılara tarladan toplarız bayanlarla beraber. Nasıl yapılacağını, nasıl edeceğini biz tarif ederiz. Suyunu biz ayarlarız. Yani turşu da önemli olan zaten kurma suyudur. Kurma suyunu düzgün ayarladıktan sonra zaten turşularımız kıtırlığını ve lezzetini yakalıyor yani.
Ve İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın açıklamasına bakıyoruz. Bir başka açıklaması suç organlarının da oranlarının da genel bir düşüş olduğunu belirtirken ruhsatsız silah taşımanın cezasını caydırıcı hale getirecek yeni bir tasarı üzerinde çalışıldığını açıkladı.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Tekirdağ'da gerçekleştirilen Türkiye'nin Huzuru Asayiş toplantısına katıldı. Bakan Yerlikaya suç oranlarında genel bir düşüş olduğunu belirtirken, ruhsatsız silah taşımanın cezasını caydırıcı hale getirecek yeni bir tasarı üzerinde çalışıldığını söyledi.
Türkiye'nin 2024 yılının ilk 9 ayının asayiş verilerini bir önceki yılla, yani 2023 yılının ilk 9 ayıyla karşılaştırdığımızda asayiş olaylarında düşüşler var. Hem kişilere karşı hem mal varlığına karşı işlenen suçlarda. Kişilere karşı işlenen suçlarda Türkiye genelinde yılın ilk 9 ayını geçen yıla kıyasladığımız zaman 10 önemli suçta %4, mal varlığına karşı işlenen suçlarda 9 önemli suçta yaklaşık %30 oranında olayda düşüş var. Örnek verelim mi? Konut dokunulmazlığı ihlalinde %22, kasten öldürmede %11, kişi hürriyetinden yoksun kılma %10, cinsel taciz %8, çocuğun cinsel istismarı %5, kasten yaralama %2,5, cinsel saldırı %1,8 olay sayısı azalmıştır. Bunların ortalaması %4 civarında. Bu yılın Eylül-Ekim ayında, şimdi başka bir konuyu izah ediyorum. Konvansiyonel medyada yer alan şiddet ve asayiş görüntülerinin, haberlerinin geçen yılın aynı döneminde 10 kat fazla artarak konvansiyonel medyada haber ve görüntü olarak verildiğini görüyoruz. Bunu kabul etmemiz mümkün değil. Biz gerçekleri söylemeye ısrarla ve samimiyetle aziz vatandaşlarımıza bunları söylemeye devam edeceğiz. Ve İçişleri ailesi olarak Türkiye'nin huzuru için çalışan kahraman polisim, jandarmam, sahil güvenliğimize haksızlık yapılmasına da müsaade etmiyoruz. Ruhsatsız silahlarla mücadelemiz her fırsatta kamuoyuyla paylaşıyoruz. 969 silah yakalandı. Tabanca, kuru sıkı tabanca, av tüfeği, uzun namlu olmak üzere 1180 kişiye işlem yapıldı. Yakın zaman içerisinde İçişleri Bakanlığımız Gazi Meclisimize bir torba kanun tasarısını arz edecek. O tasarının içerisinde ruhsatsız silah taşımayla ilgili cezanın caydırıcılığıyla ilgili bir tasarımız var. İnşallah Gazi Meclisimizin takdirleriyle bu yasalaştığı zaman bu ruhsatsız silah taşımayla ilgili olan vatandaşların kendilerine bir çeki düzen vereceklerini şimdiden söylemek istiyorum.
İzmir'in Konak ilçesinde durakta müşteri bekleyen ve anahtar üzerinde bırakılan bir taksi kaçırıldı. Aracın kaçırıldığını anlayan şoför engel olmaya çalışsa da başaramadı.
İzmir'in Konak ilçesinde durakta müşteri bekleyen ve anahtarı üzerinde bırakılan bir taksi kaçırıldı. Aracının kaçırılacağını anlayan şoför engel olmaya çalışsa da başaramadı. Kaçırdığı taksiyle turlayan ve trafiği birbirine katan kişi Konak tüneline ters yönden girdi. Araç hareket halindeyken atlayarak kaçtı. İzmir Emniyeti her yerde taksi kaçıran kişiyi arıyor.
Ve bir yangın haberimiz var. Mersin'in Erdemli ilçesinde ormanlık alanda çıkan yangın havadan ve karadan müdahaleyle söndürüldü. Yangında yaklaşık 2 hektarlık alan zarar gördü.
Mersin'in Erdemli ilçesinde ormanlık alanda çıkan yangın havadan ve karadan müdahaleyle söndürüldü. Yangında yaklaşık 2 hektar alan zarar gördü. Orman yangını Erdemli ilçesine bağlı Gücüş Mahallesi Sarılar mevkiinde yaşandı. Kızılçam Ormanı'ndan dumanların çıktığını fark eden vatandaşlar durumu Erdemli Orman İşletme Müdürlüğü'ne bildirdi. Bölgeye bir helikopter, 8 arazöz ve 50 orman işçisi gönderildi. Ekipler karadan müdahalede bulunurken havadan da yangın söndürme helikopteri destek verdi. Yaklaşık 2 saatlik mücadeleyle yangın daha fazla büyümeden söndürüldü.
İsrail'in saldırıları nedeniyle Orta Doğu'da yaşanan savaşlar tekstil sektöründe etkiledi. Tekstil ihracatçıları Orta Doğu'ya şu anda ihracat yapamıyoruz dedi. Ama
İsrail'in saldırıları nedeniyle Orta Doğu'da yaşanan savaş ortamı tekstil sektörünü etkiledi. Tekstil ihracatçıları Orta Doğu'ya şu anda ihracat yapamıyoruz dedi.
Yurt dışındaki savaşlar ülkemizde üretimi ve satışı gerçekten inanılmaz ciddi bir şekilde etkiliyor. İstatistikler şunu gösteriyor. Türkiye'de üretilen her 100 üründen 50'si yurt dışına ihracata gidiyor.
Geri kalan 50'sini de iç piyasa yani Türkiye satıyor. Yurt dışına savaşlardan dolayı ihracat olamadığından tekstil sektörü son derece kötü bir durumda. Bugün bir kahve parasına bir sivit satıyoruz.
Hatay'da arkadaşlarına meydan okuyarak künefeye havada 10 takla attıran künefe ustası Nuri İmre'nin o anları sosyal medyada ilgi odağı oldu.
Hatay'da arkadaşlarına meydan okuyarak künefeye havada 10 takla attıran künefe ustası Nuri İmre'nin o anları sosyal medyada ilgi odağı oldu.
İddiaya girmiştik arkadaşlarla, işte künefeye atarsın usta, atamazsın usta. Ben dedim Nuri Usta atar, atamaz, atar atamaz. <laughs> Tepsiyi alıp köprü başına çıktık. İşte dedim ki yani bu defa dedim var gücümle atayım dedim. Ne kadar kaç takla atar bilmiyorum. Sallayınca künefe havada bir 10 takla attı. Bu arada video orijinal değil, oynamışsınız falan filan diyen oldu. Videoda herhangi bir kesik ya da duraklama yok. Hazır mısın? Para kazanmaya değil.
Rusya ile Ukrayna arasında yapılan 58. esir takasında karşılıklı 95 asker serbest bırakıldı. Rusya Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada ise Birleşmiş Arap Emirlikleri'nin arabuluculuğunda Ukrayna ile esir takası yapıldığını duyurdu.
Rusya ile Ukrayna arasında yapılan 58. esir takasında karşılıklı 95 asker serbest bırakıldı. Rusya Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Birleşik Arap Emirlikleri'nin arabuluculuğunda Ukrayna ile esir takası yapıldığı duyuruldu.
Сказала. Бабуля.
Açıklamada 18 Ekim'de müzakere süreci sonucu 95 Rus askeri Ukrayna'nın kontrolündeki topraklardan geri gönderildi. Karşılığında 95 savaş esiri Ukrayna Silahlı Kuvvetlerine teslim edildi denildi.
Там собака.
Takas edilen Rus askerlerinin Belarus topraklarında bulunduğu askerlere gerekli psikolojik ve tıbbi yardımın yanı sıra aileleriyle iletişim kurma imkanı sağlandığı açıklandı. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski ise sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda 95 Ukraynalı tekrar evine döndü. Ukrayna her seferinde halkını Rus esaretinden kurtardığında Rus esaretindeki herkesin özgürlüğüne kavuşacağı güne biraz daha yaklaşıyoruz. Rusya'nın elindeki tüm savaşçılarımızı geri getirmek için elimizden geleni yapıyoruz dedi.
Mersin'de jandarma uyuşturucu ticareti yapan iki şüpheliyi tutukladı.
Mersin'de jandarma uyuşturucu ticareti yapan iki kişiyi tutukladı. Toroslar ilçesinde şüphelileri takibe alan jandarma ekipleri iki ayrı operasyonda iki kişiyi gözaltına aldı. Gözaltına alınan kişilerin ev ve araçlarında yapılan aramalarda 13.420 sentetik hap, 1 kilo 270 gram bonzai, 1 kilo 170 gram metamfetamin, 395 gram kubar esrar ele geçirildi. Suçtan elde edildiği değerlendirilen 32.500 TL'ye el konuldu. Jandarmadaki işlemlerinin ardından adli makamlara sevk edilen iki kişi tutuklandı.
Mersin merkezli 9 ilde jandarma ekipleri MİT desteğiyle DAEŞ silahlı terör örgütünün finans kaynaklarının ortaya çıkarılması, faaliyetlerinin deşifre edilmesi ve engellenmesine yönelik çalışma başlattı.
Mersin merkezli 9 ilde jandarma ekipleri Milli İstihbarat Teşkilatı'nın desteğiyle DAEŞ terör örgütünün finans kaynaklarının ortaya çıkartılması, faaliyetlerinin deşifre edilmesi ve engellenmesine yönelik operasyon düzenledi. Operasyonda 13 kişinin terör örgütüne finans sağladığı belirlendi. Jandarma Mersin merkezli Kahramanmaraş, İstanbul, Konya, Hatay, Kayseri, Van, Bitlis, Karaman'da eş zamanlı baskınlar yaptı. Baskınlarda 13 kişi yakalandı. Yakalanan kişilerin adreslerinde yapılan aramada bir ruhsatsız tabancayla çok sayıda materyal ve döküman ele geçirildi. Gözaltına alınan kişiler jandarmadaki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi.
Adana'da iki grup arasında çıkan kavgada bir kişi ateşli silahla yaralandı. Yaralı kişi Seyhan Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Polis silahı kullanan kişiyi yakaladı.
Adana'da iki grup arasında sokakta silahlı kavga çıktı.
Seyhan ilçesi Yeşilyurt mahallesinde iki grup arasında yaşanan silahlı kavgada bir kişi tabancayla vurularak yaralandı. Yaralı kişi Seyhan Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Silahı kullanan kişi polis tarafından yakalandı.
Aksaray'da bir tur otobüsünün şarampole devrilmesi sonucu ilk belirlemelere göre 6 kişi hayatını kaybetti, 29 kişi ise yaralandı.
Aksaray'da bir tur otobüsünün şarampole devrilmesi sonucu 7 kişi hayatını kaybetti, 33 kişi de yaralandı. Yaralılar Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi ile özel hastanelere kaldırıldı. Kaza Aksaray-Ankara Karayolu Acıpınar mevkiinde meydana geldi. Balıkesir Bandırma'dan yola çıkan Nurhan Hazer'in idaresindeki yolcu otobüsü direksiyon hakimiyetinin kaybolması sonucunda şarampole devrildi. Kazada 7 kişi hayatını kaybetti, 33 kişi de yaralandı. Olay yerine giderek bilgiler alan Aksaray Valisi Mehmet Ali Kumbuzoğlu açıklama yaptı.
Balıkesir'den Kapadokya'ya gitmekte olan bir tur otobüsümüz ilimize 25 kilometre kala Acıpınar mevkiine yolun sağ tarafına devrilmesi suretiyle bir trafik kazası meydana gelmiştir. İlk tespitlere göre 41 yolcu, bir rehber, iki şoför olduğu tespit edilmiştir. Yaralı vatandaşlarımızın, hastalarımızın sevkini Aksaray Devlet Hastanemize şu anda tedavi altına aldık. Bu elim olay sonucunda rahmete yürüyen bütün meftunlara, yakınlarına başsağlığı diliyorum.
Ve Mersin Toroslar Belediyesi Ekim ayına ait 3. birleşim toplantısını yaptı.
Toroslar Belediyesi'nin 2025 yılı bütçesi 2 milyar 220 milyon 570 bin TL olarak belirlendi. 2025 bütçesi meclisten oy birliğiyle geçti.
2025 yılı bütçemizde 2026 ve 2027 yılı tahmini bütçemizde böylelikle tamamlamış olduk. Ben öncelikle komisyonda çalışarak işi bu hale getiren komisyon üyesi arkadaşlarıma, burada Emekleriyle destek veren belediye meclis üyesi arkadaşlarıma ve bu raporun, bu çalışmanın ham halden bu hale gelmesini sağlayan ve ciddi emekler sarf eden başta Mali İşler Müdürlüğümüze ve bütün müdürlüklerimize huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum. 2025 yılı bütçemizin ben Toroslar halkına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Toros halkı için gerçekten ciddi hizmetlerin yapılacağı bir bütçe olmasını diliyorum. Halkımızın ağız tadıyla 2025 yılında bu bütçeyi harcamasını diliyorum ve hepinize ben bir kez daha teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Toroslar Belediye Başkanı Abdurrahman Yıldız, belediye meclis toplantısında belediyenin üniversiteyi kazanan öğrencilere vereceği eğitim yardımıyla ilgili açıklama yaptı.
Birincisi arkadaşlar biliyorsunuz geçen oturumumuzda üniversiteyi kazanan genç kardeşlerimiz için bir eğitim yardımı kararı almıştık. Bununla ilgili başvurularımız ayın 21'inde başlıyor. Tabii öğrencilerimizin önemli bir kısmı şehir dışında okudukları için önemli bir kısmı şeye gittiler. Yani okudukları memleketlere gidip kayıtlarını yaptırıp yerleştiler. Dolayısıyla bizim kayıtlarımız aynı zamanda online bir şekilde internet üzerinden yapılacak. Pazartesi günü bunun tesisatları kuruluyor. Bilgi İşlem Merkezimiz, Yunus Emre Kültür Merkezimizin içerisine bir bununla ilgili çalışma yaptı ve bir yerleşke oluşturdu. Onlardan istediğimiz evrakları online arkadaşlar başvuru yaptıktan sonra aileleri zaten Toroslar'da yaşıyor bunlar ki zaten bu eğitim yardımını almanın birinci koşulu da son 6 ay içerisinde Toroslar'da yaşıyor olmak. Dolayısıyla öğrencilerimizi bulundukları noktadan Mersin'e getirmek yerine online başvurunun ardından evraklarını aileleri tarafından, anne ya da babaları tarafından bize ulaştırılması eğitim yardımını almaları için yeterli.
444 41 33 numaralı çağrı merkezini hizmete aldıklarını belirten Başkan Yıldız şunları söyledi.
Bir diğer mesele, geçen de söylemiştim mecliste, ben bunu artık sık sık söyleyeceğim. Sizlerin de sık sık hatırlatmasını istiyorum ben Toroslu hemşerilerimize. Biliyorsunuz bizim bir çağrı merkezimiz oluşturuldu. An itibariyle günlük 24 saat orada hizmet veriyoruz. Toroslar'daki bütün taleplere ilişkin, şikayetlere ilişkin, beklentilere ilişkin 444 41 33 numaralı telefona hemşerilerimiz arayarak taleplerini, isteklerini, şikayetlerini bildirebilirler. Bunu geçen de anlatmıştım. Tekrarında zarar yok. Yurttaşlarımız herhangi bir bildirim yaptıkları andan itibaren hemen 2 dakika içerisinde yapılan bildirim ilgili birim amirine, ilgili birim amirinin bağlı olduğu başkan yardımcısına ve belediye başkanının masasında bilgisayarına düşecek ve takibi yapılacak. Dolayısıyla ben bireysel olarak bu işe çok önem veriyorum. Takibini de kendim birebir yapacağım. Eksiklikler konusunda birim müdürlerimizle, başkan yardımcılarımızla gereğinde konuşacağız, tartışacağız buna ilişkin. Ama bundan sonra yurttaşlarımızın, geçen de söylemiştim, belediye içerisinden bir meclis üyesi, bir bürokrat, bir müdür, bir belediye başkanı arayıp şikayetlerini dile getirmek için Bu tarz yerlere ulaşmalarına gerek kalmayacak. Direkt bu telefon numarasından bildirimlerini yaptıklarından itibaren hem belediye başkanına hem belediye başkan yardımcısına hem de ilgili birimin müdürüne zaten taleplerini otomatik olarak iletmiş olacaklar. Dolayısıyla bu 444 41 33 numaralı telefonun yaygın bir şekilde kullanılmasını sizlerin de telkiniyle sağlamamız gerek. Yani artık işlerin takibi konusunda, belediyede yapılan iş ve işlemlerin denetimi konusunda da çok önemli bir araç olacağı kanaatindeyim ben. Dolayısıyla bunu belediye meclis üyelerimiz de, birim amirlerimiz, müdürlerimiz de yaygın bir şekilde Toros halkına duyururlarsa ve artık buradan işlem yapılmasını sağlarlarsa daha derli toplu bir iş yapmış olacağız.
İçel TV WhatsApp ihbar hattı 0538 273 66 66.
Ve bültenimizin sonuna geldik. Günün haberleriyle ajandada görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.